Dostlarım selamlar. Yine harika bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü canlı yayınlara odaklandım ve kimsenin artık PvP izlemediğini düşünüyorum. Bu yüzden de çok başka oyunlar oynamaya çalışıyorum. Tabii KPSS çalıştığım için yeni içerik bulma konusunda sıkıntı yaşıyorum. Çünkü günümün neredeyse tamamı ders çalışmakla ve danışanlarla geçiyor dostlarım. Hani o yüzden çok böyle ekstra üstüne düşemiyorum artık, kanallarım biraz yoğunlaşmaya başladı. Hani en azından şu 3 aylık 4 aylık süreç biraz zor olacak benim için. Fakat bildiğiniz üzere rotasyon yine geldi ve rotasyonda birçok deste değişti. Hani bütün desteleri, bütün kartları, şunları bunları inceledik. Bunu görmek istiyorsanız canlı yayın linkini hani bırakıyor olacağım. İlk yarım saat sadece onu inceledim arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Yeni kartlar gelecek. Yeni gelen kartları da inceliyor olacağız. Fakat bazı kartlar ebediden standarda geri geldi. Şimdi standarda geri gelmişken benim en sevdiğim destelerden biri olan, tamam mı, Braum Vlad destesini oynamayalım mı? Bence oynayalım. Şimdi desteği anlatmadan önce like atmayı, abone olmayı ve her gün akşam saat 10'da yapmış olduğum canlı yayına gelmeyi unutmayın dostlarım. İnanılmaz keyifli geçiyor. Ya geçmese bile elimden geleni yaptığımdan emin olabilirsiniz diyebilirim. Ya ben keyif alıyorum. Ya hiçbir şey olmasa bile sohbet, muhabbet inanılmaz keyif veriyor. Hani bir uğrayın derim o yüzden. Şimdi deste inanılmaz mantıklı bir deste. Olabilecek en saçma destelerden biri. Savunma odaklı bir saldırı destesi aslında. Yarahane bizim her şeyimiz arkadaşlar. Bu kartı mutlaka bulmanız gerekiyor. Diyor ki bak, bir dost birim hasar alıp sağ kaldığında ona artı 1 0 ve dayanıklı verirsin. Yani her üniteme bir kere benim hasar alması gerekiyor. Şimdi Braum diyor ki 10 hasar aldım level atlarım ve sürekli abone olan bebe geliyor. Şimdi bu ne demek? Bütün bunların ünitelerimizin hepsi hasar alacak şeyler demek. Mesela çömez yağmacı hasar alıp sağ kalırsam artı 3 0 kazanırım. Mesela kendi başına dümdüz oyunu bitirebilecek harika bir kart, tamam mı? Hani Kızıl kan alıcı bir sonraki dost birime bir hasar verip bana artı 1 artı 1 kazandırırsın. Hani yer kartı varken bütün bunları yapmak inanılmaz iyi. Mesela Kızıl Küratör. Hani hasar alıp sağ kalırsa işte rastgele bir kızıl birim daha oluşturuyor arkadaşlar. Kızıl birimler de kendi içinde çok ayrılıyor. Hani sadece bunu biliyor olmanız yeterli. Bu ikisi bizim için kafi çünkü işte aristokratsa arkadaşlar herhangi bir üniteye hem bir hasar veriyor hem de aban vermenizi sağlıyor. Özellikle Braum için iyi oluyor. Çünkü Braum yarahane sayesinde durmadan buff alıyor. Onun dışında geri kalan her şey hem bizim hem de rakibe hasar çıkartabileceğimiz şeyler. Braum ve Vladimir'i anlatmadan önce bir de mutlaka anlatmam gereken şey pençe anası Varina. Hasar alıp sağ kalırsam artı 3 kazanırım diyor. Buna bir de dayanıklık verip durmadan bir hasar verdirtirsek bu bebe kendi başına oyunu bitiriyor arkadaşlar. Şimdi neden Vladimir var? Tamam, Vladimir de arkadaşlar istediğim sayıda dost birime bir hasar vererek rakibe o kadar hasar çıkartıyorum. Şimdi totalde yere 6 tane ünite koyabiliyoruz değil mi?
Birini çıktım, yarahane kaldı 5. Totalde 4 tane ünite koyma hakkım daha var değil mi benim? Vladimir'de sayarsak maksimum işte komboyu anlatmaya çalışıyorum. 4 üniteye de hasar veriyorum. 4 hasar ve bu da benim herhangi bir şeyi 4 hasar çıkartmamı sağlıyor. Bunun karşısında nasıl duracaksın? Ve bu bebe diyor ki 4-5 birim hasar alıp sağ kaldığında level atlarım diyor. Ve olay şöyle. Bunu saldıracağımız zaman en sola koyuyoruz. En sağındaki dost birimlerini hepsine bir hasar çıkartıyor ve karşına rakibin Nexus'undan sömürü hasarı alıyor. Örnek veriyorum, uyduruyorum şu an. Yan tarafında sağında 5 tane ünite var değil mi? Hepsine bir hasar veriyor ve rakipten 5 sömürü hasarı alıyor. Korkunç bir yenilenmesi var. Şimdi bu kendi başına çok güçlü bir şey gibi gözükmese de bu sömürü hasarını sadece 4 kere bile gerçekleştirsen oyun bitiyor. Yani Vlad'da 1 ya da 2 kere yapmak bu oyunu bitiriyor arkadaşlar. Ve işin daha da güzeli, çok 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 daha güzeli, bu yer kartıyla beraber bizim üniteler hasar almayıp üstüne hasarları artıyor. Böyle olunca da kimse karşısına duramıyor. Yani elimden gelebildiğince bu arada maçları uzatıp oynamaya çalıştım. Çünkü direkt ya sur veriyorlar ya da inanılmaz böyle counter bir deste geliyor. Örnek veriyorum, bu desteğiyle şeye karşı oynayamazsın. Tahm Kench Soraka'ya karşı oynayamazsın arkadaşım. Açık söyleyeyim yani. Hani bu desteler falan geldiği için onlara karşı oynayamazsın. Hani çok çok inanılmaz güçlü bir deste değil ama bayağı özellikle ünitelere karşı çok güçlü bir deste. Ejderhalara karşı da güçlü değil. Hani o yüzden elinizin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Orta oyunda oyunu mutlaka bitirmeniz gerekiyor. Ya da ileride kendinize güveniyorsanız. Çünkü yarahaneyi bulduktan sonra bunları yapmak biraz zor. Eğer bulamazsanız geri kalan şeyler kesinlikle adil takas muhabbetine girmiyor. Kendinize zarar verip karşılığında bir şeyler elde ediyorsunuz. Ve bu sadece saldırıdayken inanılmaz işinize yarıyor. Hani o yüzden yarahaneyi mutlaka ama mutlaka bulmaya çalışın. Braum'un da elden gitmemesine dikkat edin dostlarım. Anlatabileceklerim bu kadar. Hadi bir yavaştan videoya geçelim. Karşımızda şimdi Teemo ve Caitlyn var. Bak bu işte bizi üzebilecek kötü bir muhabbet. Umarım tur 1'de Teemo bulmamıştır. Gerçekten. Ah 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 ah. Şimdi bunların hepsi mükemmel ötesi güzel kartlar, tamam mı? Durmadan hasar almamız gerekiyor ki şansımıza adam da hasar odaklı bir şey değil. Ve daha da iyisi rakip bulamamış abi hiçbir şey. Şimdi bu tur 1-3-3 mü yapacağız? Yine pas geçeceğim. Rakibin bir şeyler oynamasına ciddi anlamda ihtiyacımız var çünkü. Ama bu tur Kızıl Kanalıcı'ya oynayabilsek fena işimize yarardı. Ki aslında Teemo gelmesi bizim bayağı bir işimize yarıyor. Burada 5 hasarı sadece bu tur için açıkçası almayı düşünüyorum. Çünkü sonrasında zaten bunlarla bunun canını bayağı bir sıkıyor olacağız. Ve 5 mantarın bana hiçbir zararı olmaz, açık söyleyeyim. Burada bütün büyülerle ek bir şey yapar. O zaman keskin buz atarız sevgili dostlarım. Ve Vladimir'le durmadan can alacağım için problem olacağını düşünmüyorum. Bak 9, 5, 14 mu oluyor?
Ama sonuçlandır. Sonuçta level atlayamıyor. 14 etti bile. Pas geç. Bir sonrakine keskin buza bayağı bir ihtiyacımız olacak. Şimdi bunu yaparsa Teemo level atlar. Şimdi sonuçlandır. Şu an keskin buz atmanın mantığı varmış gibi gelmedi. Eğer başta yapıp böyle bir hamle yapsaydı keskin buzu atardık ama. Okey, pas geç. Ya kesebilecek çok fazla şeyim olduğu için hala problemmiş gibi gelmiyor açıkçası. Özellikle de donduran rüzgarlardan birini atarım. Şimdi bu ikisi bayağı güçlenecek. Bu adamın totalde koyduğu mantarı bile katlıyor olacağız.
Ensesindeyim.
Kızıl Kreatör gelsin. Muhabbete bakın. 4'e 2, 2'ye 3. Bir tane de kızıl kan alıcım var. Ve her şeyin güzeli, keskin buz atarsam bunları paramparça ederim. Benim ünitelerimi artık kolay kolay kesemez o yüzden. Ama diğer tura mana bekletmemiz gerekecek. Çünkü bu donduran rüzgara bayağı bir ihtiyaç var. Özellikle Vlad çekersek burada aslında Vlad ya da Braum bayağı bir dadından yenmez. Ki derken Vlad'ın gelmiş olması ayrı güzel bir olay. Direkt saldırırsa Vlad biraz bekler.
Hedefimi aldım.
Sadece bununla saldırırsa sıkıntı yok. 14 mantar var. Şimdi burada üzgünüm ama bu donduran rüzgarı atıyor olacağım sanırım. Çünkü bunun bir hasar bile çıkartması bizim için inanılmaz sıkıntı. Koyacak olduğu bu total mantarı ikiye katlayacak ve burada tuzağı da ikiye katlayacak. Tuzak koyması işime yarar ama bunların ikiye katlanması hiçbir şekilde işime yaramaz. O yüzden ben bunu atmak zorundaydım dostlar. Şimdi Kızıl Kan Alıcı da gelsin. Aslında mana bekletsek iyi de zaten Vlad'la diğer tur adamın canını deli gibi yakacağım. Çömez yağmacı gelsin. Bunun da hasarının artmasını istiyorum. <clears throat> Keskin buz ya da özgür ruhlara falan da biraz bekleteceğim. Şimdi Vlad'ın güzel tarafı zaten bunu almamı sağlayacak.
Aşağıdaki bölümde harikalar bekliyor.
Yani elinden almamı sağlayacak. <clears throat> Bu arada sizler nasılsınız dostlarım? Keyifler nasıl? Bayağıdır video atmıyordum. Dediğim gibi KPSS çalışıyorum. Bunun için bile like atıp destek olabilirsiniz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi güzel aslında. Çömez yağmacı gelsin. Şimdi 3 taneye kadar seçebiliyoruz diye biliyorum. Vlad direkt level atladıktan sonra her tur arkadaşlar ben şey yapacağım. Can alacağım için bir şey yapamayacak bu adam. Şimdi bak buna kanki buna, buna, buna ve buna hasarlar veriyorum.
Konuklarımı bekletmek adetim değildir.
Şimdi hepsi bir hasar aldığı için buna totalde 4 hasar çıkartacağız. Ölmedikleri için Vlad level atlayacak. Her tur bu dayanıklı sayesinde ben feci verim alacağım. Şimdi saçmalığa iyi bak.
<clears throat>
Tanık ol.
Yani Teemo Caitlyn'le Vlad varsa yenemezler arkadaşlar. Her tur bu adamın bana bak 14 mantar var, tamam mı? Hani neyse bir şey demiyorum. Adam da anladı. Adam da anladı ve sur verdi. Okey, bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Mono Yasuo var. Ionia ve Noxus'la oynuyor. Tamam, bunu gönder. Braum ve Bulutların Gazabı güzel. Braum kendi başına bu oyunu taşır çünkü. Ama arkadaşlar şuna ihtiyacım var, açık söylüyorum. Bu yer kartı bu destenin her şeyi. Yani yer kartını ne kadar iyi ya da ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Özgür ruhlar falan da güzel de bakalım. Önce bir hamle yapılsın.
Ah, kendini hızlı sanıyor.
Yordle kılıç ustası. Pas geç. Yani bekleyeceğiz. Mecbur bekleyeceğiz. Her sersemletmede bu artı 2 vereceği için aslında biraz sıkıntı. Bu tür. Kızıl kanalıcı gelsin. Tamam, saldırmak isterse de problem değil. Diğer tür Braum'un hasar almasını istiyorum çünkü.
Hadi Feng, öğrettiğim gibi.
Kaç yiyoruz ya? 3 hasar falan mı yiyeceğiz?
Sıra Feng'de.
4 hasar. Problemmiş gibi gelmedi bana.
Kul çekilmiyor.
Sonuçlandır. Takas benim alabileceğim bir takas. 2 manam da dediğim gibi gidebilir. Şimdi Braum gelsin. Hasar versin. 3'e 3'lük bebem gelsin. 0'a 5'e de yani 3'e 3'te de bunu çekip yine buna vurduracağım. 10 hasar aldığında. Totalde çünkü bu her hasar aldığında Braum getirecek. O da işime yarar yani. Ki koruyacak daha birçok şeyim var. Yani full savunma odaklı bir desteğiz. Yani yer kartı ve şeye bakıyor her şey ama olsun. Hasarı alıp sağ kalırsam artı 3 kazanırım. Vay. Hadi bakalım. Gerçi bu Ionia ile oynadığı için eve dönüş falan da atabilir. İki tane sersemletme. Gel abi.
Hadi bakalım, beni hafife alsana.
Saldır. Kilitle.
Ne dersin Feng?
Sonuçlandır.
Yakıyor.
Yenilenmesinin olması
Bak hiç zor değil.
fena bir olay. Haberin olsun. Bir de buz tuttur bulsak güzel olur. Şimdi bu ikisine hasar verip Vlad'la elimden alsam yine bal kaymak. Hadi koy kilitle. Fakat bu tur Kızıl Kreatör gelsin.
Ailemi, kandaşlarımı bul.
Bunların ikisine de hasar verip artı bir vermek istiyorum çünkü.
Suçlulara uyku haram.
Abi şöyle yapalım. Yasuo'sunu elinden alacağız. Bir hasar daha alacağım ama hepsinin artı bir alması güzel. Bu da hasar alıp sağ kalırsa rastgele birim alıyor. Diğer tur Vlad direkt level atlayacak. Ki Kızıl Aristokrat baya güzel. Turu bitir. 1'e 7. Şimdi Vlad'la buna tam olarak böyle yap.
Lordum ve efendim.
Yani en fazla yadsıma atar.
Şunu da alabilirim diye düşünüyorum.
Merhaba can.
Tabi savunmadan çok verim alamıyoruz. O biraz sıkıntı ama olsun. Bir mana daha olacak da bulutların gazabından verim alacaktık. Aşırı güzel olurdu. Yani sömürü hasarı falan var.
Gerçek güç kendine hakim olmayı gerektirir.
Tamam, sonuçlandır.
Fırsatı yakaladım.
Dümdüz saldır abi.
Ne kadar kanlı o kadar iyi.
6'ya 6 ile birini bloklar da problem değil.
Bana engel olma.
Bunu veremez. 4 hasar yemiş olacak. Bütün sersemletmelerini bu şekilde harcaması da rakip açısından çok iyi değil bu arada.
Şimdi avantaj ben.
Çünkü tekrar diyorum, bunun abanı yok. Abanı olsa bile tek atabilecek durumda değil. Destede bak totalde 5 ya da 6 tane buz tuttur var. Birini çekersem daha güvende olurum, ayrı konu. Çünkü tek abana bakacak her şey.
Kendi hızımda bir var.
Param var.
Tamam, kilitle. Aban ver ve bitir.
Ama arkadaşlarım.
Eğer böyle yapmazsa güzel. Gel abi.
Parası iyiyse her şeyi yaparım.
Minotaur hesapçı. En güçlü düşman her tur sersemleyecek. Şimdi en güçsüz bu ya. Hadi buna bir hasar verelim.
Ben para taşı.
Artı bir artı bir verelim. Dayanıklı alsın. 3'e 6 olsun. En güçsüz bu olsun. Ve ardından turu bitir. 3'e 7.
Daha yeni başlıyorum.
3 kız kardeş. Tamam, bundan artık kazanamaz kolay kolay. Hadi burada pençe anası gelsin.
İstediğimizi alacağız. Gerisi yanacak.
Birlikte kıyacağımız canlar.
Şu bayağı bir hasar verecek. Vlad'la da takasa sokmak ister miyim? Asıl soru. Sonuçlandır.
Fırsatı yakaladık.
Hadi buna
Seni fark etmem bile bir hikmet.
dayanıklılık ver. Elinde sersemletme kalmadı bu arada. Esintili tepecik hariç ki bir Yasuo daha çekti burada.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
Üzdü. Okey, pas geç. Ve Yasuo zaten level atladı. Şimdi Yasuo'yu kesebilecek bir şeyim var mı?
Fırsatı yakaladık.
Yok. Buz tutturu harcayamam açıkçası.
Yetişemezsin. Ah, lütfen.
Kral koy kartısına kilitle. Dediğim gibi aban vermediği sürece problem yok. Şimdi bir kızıl kreatör daha gelsin.
Nihayet.
Yasuo oynamasını bekleyeceğim burada.
Klas sahibi benim.
Seni görmek ne güzel tatlım.
Ardından özgür ruhlar oynamak istiyorum.
Bugün varız, yarın yok.
Bebe bizi çok bozuyor.
Eve dön Yasuo. Artık
Baba özgür ruhlar gelsin. Bunlar yine ekstra şeyler alsın. Elimde bir kart daha olsun. 14'e 9. Diğer tur her şekilde saldıracağız. Bu tur ölmezse tabii. Herhangi bir şey. Ne verdi? Kızıl güvercin. 5'e 3. Herhangi bir şey. Ek bir hasar vermesi iyi olabilir aslında. Şimdi bak buna açıkçası Sonuçlandır.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
Bunun bu kadar erken harcaması iyi olmadı bence. Önce kızıl kan alıcı gelsin. Çünkü ben yeri yine dolduracağım. Ve senin canın yok. 3 manaya sersemletme atsam bile ne değişecek diye düşünüyorum.
Küçük savaşçının büyük.
Kızıl güvercin gelsin. 1 manaya bir şey yapamaz. Hasar alsınlar. Bizim elde de kart kalmadı.
Ne muhteşem.
Ayrı konu ama. Şimdi bak 5'e 8 ya.
Geride durun korkaklar.
Aa doğru, ben bu muhabbeti unutmuşum ha. Tamam, keskin buz güzel.
Dilim damağım.
Dümdüz bu şekilde değil. Bu şekilde yapacağız. Sen bunu alacaksın. Şimdi ek hasarlar olduğu için problem yok. 18 vuruyor kankam kendi başına. Yani senin buna bir şey yapman gerek.
Demek öyle.
Açık söyleyeyim. Ha, Vlad da bak aynı muhabbet.
Tevazu güçten önce gelir.
En sağdakinden hasar verdiği için yine problem yok. Şimdi sersemletme alacak okey ama peki ben burada senin elinden bir de ek olarak şöyle bir şey yaparsam tam olarak nasıl olur? Sadece tek ünitem gitmiş olacak. 6'ya 5'te problem değil bu arada. Şimdi bak
Fırsatı yakaladık.
bunlar durmadan hasarı artacak.
Onur can vermeye değmezdi.
7 oldu mesela. Elinde kart yok senin ve ben durmadan aynı mantığı yapmaya devam edeceğim derken ikinci bir esintili tepe.
Şimdi avantaj bende.
Adam her saldırı sırası ona geçtiğinde durmadan seviye atlatacak.
Ölüm de rüzgar gibi.
Bu da işte bu oyunun artık kanka sıkıntı yok sen kaybet
Hep yanı başımda.
Ben peşim.
demesinin farklı bir yolu. Dayanıklı olduğu için de hasar almıyor. Bu sersemletme atıyor. Sıra ona geçtiğinde 3 tane sersemletme yiyeceğiz. Kesemez.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
Ama eli çok güçlü. Ve oyun tam olarak burada artık bitti dostlar yani. Hani bunun lamı cimi açıkçası yok diye düşünüyorum. Bunun karşısına koyacağım. Aban vermediği sürece problemmiş gibi gözükmüyor.
Pazarlık sona erdi.
Burada dümdüz saldırmalı. 6-5-11 hasar. Hadi bir de buna aban ver. Eğer vermezse sıkıntı yok. Kaç? Artı 2 artı 2 mi geliyor? Tamam hadi. Böyle yaparsam Braum'un gitmemesi lazım ama ya. Kral hadi sen al. Sen de bunu al.
Acıyla gelen dönüş.
Kilitle. Yani dediğim gibi tek sersemletmeye bakıyor aslında her şey. Ama bunun elinden gitmesi güzel. Tekrar silahlanırsa fena problem ama. Umarım elinde silahlan tarzı bir şey yoktur. Yani yer kartlarının bozukluğu ve bu yer kartları geri gelecek. Her tur mu bu? Yo, saldırı hakkı ona geçtiğinde. Saldır kanka tekrardan. Da bir sur vereyim hadi. Sersemlet. Şimdi Braum gitti.
Aptallığa çare yok.
Problem mi diye düşünüyorum.
Yok dostum.
Olabilir. Top deck'ten iyi bir şey almam lazım. Esintili tepecikler çünkü mahvetti.
Isırığı acıtmıyor ama zehri yakıyor.
O da öldü. Gerçi ölmüyor dayanıklılığı var diye. Sonuçlandır.
Isır.
Elindeki her şeyi harcamış olması biraz iyi oldu sanki. Pas geç.
Nasıl korktun?
Şimdi
<laughs>
hayatımda gördüğüm en saçma muhabbet. Elinde bir sersemlet daha varsa oturur ağlarım diyecektim ki G, G, V, P, S kardeşim. Kolaydın. Ve bu dereceli maçtı. Ebedi dereceliydi.
Mükemmel bir tat.
Size şeyi göstereyim. Plat 300 arkadaşlar. Ebedi de tabii ki. Okey. Bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Eni ve LeBlanc var galiba. Hayvan gibi bir agroya karşı oynayacağız. Şimdi Vlad kalmalı. Keskin buzları da Aristokrat'ı da gönder. Yer kartı lazım ki Braum kendi başına mükemmel bir olay. Ama tabii Noxus'la oynuyor. Bu adamın elinde her şey olabilir. Ama tabii erken aşamalarımız dümdüz patates. Ki sağ olsun tur 1 bizde. Dark Sirius'un gümüş 4. Ebedi dereceli Haberiniz olsun.
Hadi Tibbers, oyun oynayacağız.
Çömez yağmacı gelsin.
Yaralarımı hak edeceğim.
Şimdi çömez yağmacısının gelmesinin en büyük sebebi 2 hasar vuruyor ya. Artı 3 alıyor. Dümdüz saldırırsa elinden alırız ki 2 manaya bunu koruyabilirim yani. O yüzden benim açımdan mükemmel bir olay. Darkin Arkin. Yine elinden alırım ki.
Ya ben... <laughs>
Gerçi 3 vursa 6 oluyor değil mi?
Hazırım. Galiba.
Aynen. Bu şekilde de elinden almış olduk. Bu yer kartı ekipman inanılmaz iyi bir ekipman. Strat'ı veriyor. 2 kart çektiriyor ve çektiğin kartların bedelini 2 azaltıyor.
Tehdit size layık.
Şimdi diğer tur dümdüz vuracağım. 7 hasar çünkü az bir hasar değil yani arkadaşlar. Elinde ne varsa bir atsın. 6 hasar.
Başaracağım.
Saldır abi. Şimdi bu güzel bir takas. Diğer tur Braum oynayacağız.
Yapabilirim.
Savunmamız bayağı bir güzel olacak. Aslında yok, böyle kalması daha mantıklı gibi hissettim. Daha fazla ekipman oluşturması güzel olabilir de. Bulutların gazabı ayrıca güzel. Saldırırsa bunu kaybeder. Sırf benim Nexus'uma 2 hasar vurmak için de bunu dener mi bilmiyorum. Çünkü bu saldırdığında benim Nexus'uma 2 hasar çıkartan harika bir olay. Eğer dümdüz böyle yapıp buna bunu verirse yere Braum sokarım.
Siz bu işi bana
Koyarım daha doğrusu. Sokarım demek hoş olmadı. Sadece X al.
Beni boş ver.
İşte bu karaktersizlik ama.
Kaç kaç.
Adama kalıcı olarak sırılgan verdi. Vuruş yaptığında kart çekecek. Aynı zamanda 3 hasar çıkarttı. Şimdi Vlad oynasak fark yaratır mı ki? Buna yapmak için bu ikisine hasar ver.
Duruma uygun bir renk seçtim. Kırmızı.
Bizim kreatörü oynasak olurmuş aslında. Ama bana yetiyor mudur acaba? Bunu kesemiyor oluşum harbi üzen bir olay.
Ne gerekiyorsa yaparım. Dilim damağım.
Kral. Bunlarla aynen saldır. Buna bir de bu 3 hasar çıkartsın.
Son dip.
Nexus vuruşunda sadece kart çekiyor arkadaşlar. Diğer tur özgür ruhlar atacağız. Aslında 9'a 1'de saldırsam olurdu yani.
Ölümde diz çök.
Şimdi Vlad level atladığı için her tur sömürü hasarı vereceğim ben ünitelerime. O yüzden ölmeyen ünitelerim olsa yara haneden şundan bundan çok tatlı olurdu. Şimdi 9'a 1 ile harbi saldırmam gerekiyordu ya. Özgür ruhlar bayağı bir çöpe gidecek burada baktığımızda. 5'e düşecek canı. Değil mi?
Kızıl kreatörleri yere inmem gerek ama.
Kullanmayacaksam gücün ne anlamı var?
Rakip hamle yapmadan önce. Ya da direkt dümdüz özgür ruhlar da oynayabilirim. 3, 5 hasar vuruyor çünkü bu kendi başına. Sadece bundan bitirme ihtimali ne? 5 vurmayacak, 7 vuracak diğer tur bir de.
Bak hiç zor değil.
Yani bu level atladığı için çok problem değil. Tekte ölmezsek hiç sıkıntımız yok. Dümdüz saldırırsa problemim yok. Bitti ki oyun.
Bak daha iyisini beklerdim.
Dümdüz bitti bu arada oyun. Sonuçlandır.
Umarım işe yarar.
O zaman kızıl kreatörleri oynamamız gerekecek.
Bu kadarcık mı?
6. Piltover'la oynuyor. Bitirme ihtimali var mı?
Atım var, bana ün lazım.
Var. Çünkü ben özgür ruhlar oynasam bile fark yaratacak mı?
Ne zengin bir kan.
Asıl soru bu.
Gidilecek yerler, dönüşecek insanlar var.
Oğlum çok trollüyormuş gibi hissediyorum ama bu iki üniteyi almak bir tık fark yaratabilir gibi hissettim. Çünkü diğer tur zaten dümdüz saldırıyor olacağım. Bana bir kart daha verecek.
Büyük araba aldım.
Önce artı bir vermesi güzel. 4'e 2'yi
Ne muhteşem.
kesemiyoruz ama şimdi bak Vladimir'in gücü. Ki bana gerek kalmadan rakip yine sur verdi arkadaşlar. Göstertmiyorlar ya. Desteleri göstertmiyorlar. Okey.
Yol boyunca edindiğimiz dostlarla zafere ulaştık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Geçmiş bayramımız da kutlu olsun. Bu arada Plat 3'e düştüm ama Plat 3'e düşmemdeki sebep şu. 5 kere falan bir tane adamla karşılaştım. Adam Tahm Kench Fiora oynuyordu. 5 kere karşılaştım. Ebedi dereceli de dostlarım. Okey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.